Ve yarışçı arazide eleme turlarına devam ediyoruz arkadaşlar ve 3. yarışçımız Mehmet yanımızda. Hoş geldin Mehmet Eren'cim. Hoş bulduk. Nasılsın? İyiyim. Harika. Seni tanıyalım o zaman Mehmet Eren'cim. Adım Mehmet Eren. Peki neler yapıyorsun? Bizlere bahseder misin? Kitap okuyorum, ders çalışıyorum. Harika. Gerçekten çok başarılısın. Peki tatile gideceğim mi? Gideceğim. Şu an bilmiyorum nereye gideceğimi. Bilmiyorsun nereye gideceğini. Peki o zaman Mehmet Eren'cim, biliyorsun ki sen hiç Yarışçı Arazi'yi izledin mi? İzledim. İzledin, harika. Peki hangi yolları tercih edersin mesela? Ama ondan önce sana bir şey sormak istiyorum. Kitap okumak çok güzel değil mi? Evet. Spor yapıyor musun? Aynen, spor yapıyorum. Harika, çok başarılısın o zaman. İlkay da spor yapmayı seviyor galiba. Aynen. İlkay da spor yapmayı çok seviyor. Peki Yarışçı Arazi'yi izlediğine göre biliyorsun ki bilgisayarı yok değil mi? Yok. Harika, çok güzelmiş o zaman. Zaten televizyonda izlediğine göre zaten televizyondan izlemek zaten yeterli değil mi? Evet. Tamam, peki o zaman şimdi Yarışçı Arazi oyunumuza geçeceğiz. Yarışçı Arazi'de yarışacağız seninle. Biliyorsun ki ilk yarışımız Bulut'la Cesaret yolunda oynadık. Deniz'de de Bilgi Hız yolunda oynadık. Sen ne yapacaksın peki? Hangi yol kullanacaksın? Ben de bilgi hız yolunu karıştırarak gideceğim. Tamam, sen de ilk yol kullanacaksın. O zaman onlara dikkat ederim. O zaman bilgi yoluna gidersek soru şartlarına dikkat ederim. Ve hız yolunda da turbo şartlarına lütfen dikkat ederim o zaman. Olur mu? Olur. Tamam, peki o zaman hangi arabayla yaşayalım? Örümcek. Örümcekle yaşayalım. Tamam, başlayalım o zaman. Başlayalım. Başlayalım. Hadi gidelim örümceğin yanına ve tümdeki 3. yarışımızda Mehmet'le başlatalım. Ve yarışçı arazide eleme turlarına devam ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü yarışçımız Mehmet olacak. Mehmet de Deniz gibi bilgi hız yolunu karıştırarak gideceğini söylemişti. Bakalım kaç tane de tamamlayacak. Hemen trafik levhalarımız ekrana geliyor. Yol çıkmaya hazırız. Yol açık olsun Mehmet. Evet, trafik işaretlerini bekliyoruz. Evet, geldi. Karşıdan gelen yol ver, sollamak yasaktır. Sollamak yasaktır dedik. Yanlış oldu. Gerçekten gelene yol ver olacaktı. İkinci sorumuz mecburiye yolu mu yaya geçidi mi? Mecburiye yolu çok güzel, doğru cevaptı. Ve son sorumuz. Vahşi hayvana geçebilir, ehli hayvana geçebilir. Vahşi hayvana gidebilir doğru cevaptı. Ve ikinci sıradan örümcekle birlikte yarışımıza başladık. Çok güzel başlangıç yaptık Mehmet. Umarım devam ederiz. Hemen turbo işaretimiz orada. Kırmızı arabaya dikkat et. Evet, turbo işaretimizi alarak başladık yarışa. En ortadaki yol bilgi yolu zaten. Oradan da hız yoluna gideceğini karar vermişti Mehmet. Ve şu anda ilk olarak bilgi yolundayız. Soru işaretlerine dikkat edelim. Mehmet, ilk soru işaretimiz geliyor. Çok güzel. İlk soru işaretimizi alarak başladık yarışa.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Oradan da hızlı yoluna gireceğiz. Bir soru işareti daha geliyor Mehmet. Çok güzel. Onu da aldık ve 4 saniye kazandık. Çok güzel. 5 saniye kazandık bu saatlerinden de. Arkadaşlar çok güzel. 6 saniye kazandık şu anda. 8 saniye oldu. Bir soru işareti daha aldık ve hız yoluna giriyoruz. Zaten hız yolunda da yarışacağını karar vermişti Mehmet. Ve şu an hız yolundayız. Turbo işaretimiz geliyor Mehmet. Bakalım alabilecek miyiz? Tam yanından geçtik, alamadık. Ama biticisine çok çok az kaldı. Daha fazla soru işareti ve kum saat çıkmayacak Mehmet. Derken küçük bir kaza yaptık. Hemen kum saatlerine bakalım. 13 saniye kazandık. 12 oldu. Ve 13'te de tamamladık böylelikle. Ve ilk sorumuz. Karayolları Genel Müdürlüğü ne zaman kurulmuştur? 1950 mi 1960 mı? 1950 dedik. Çok güzel, doğru yaptı. İkinci sorumuz. Emniyet şeridi aşağıdakilerden hangisi için kullanılamaz? Arızalanan aracın kenara çekilmesi için mi? Yoğun trafikte ek şerit olarak mı? Evet, B dedik, doğru cevaptı. Üçüncü sorumuz. Yerleşim yer içinde otomobillerin yasal hız sınırı değeri 60 km saat mi 50 km saat mi? 50 km saat, çok güzel, doğru cevaptı. Ve 41 saniyede yarışını tamamladı böylelikle Mehmet.